Merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, e, şu anda e, Ataköy beşinci sınıf e, beşinci kısım Ömer Duruk Camii'ndeyiz. Türkiye'nin çok sevilen star ismi e, Tarık Akan beyefendinin eşi Acun Günay e, hanımefendi bugün e, sonsuzluğu oluyor sevgili arkadaşlar. Onun sonsuzluğu oluyoruz. Burada çok sayıda seveni var. E, Tarık Akan e, beyefendinin çocukları da burada sevgili arkadaşlar. İşte biz de e, Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak Acun Günay hanımefendiyi yalnız bırakmak istemedik. Onu son solo uğurlarken buradan biz de Acun Günay hanımefendiye Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta Tarık Akan'ın e, çocukları ve sevenleri olmak üzere bütün sinema camiasına başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Arkadaşlar işte bize Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak e, Acun Günay hanımefendinin cenaze törenini baştan sona sizler için e, çektik ve hemen işte cenaze töreni için ilerliyoruz.
Aynen. Arka tarafı indirelim. Aynı o şekilde. Bana doğru. El hizasına. Evet. Bana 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 doğru. Arka şöyle dön. Yok yok, düz bir şey olduğu gibi. Aynen. Böyle böyle düz. Ayaklar. Tamam. El Fatiha. Ramazan mütakip kılacağız cenaze namazını.
Ya başımız sağ olsun.
Şey, Şükran, Şükran'ın binada yaşıyordu. Şükran Haydar Gürgün. O benim eşimin üniversite arkadaşı. Diyordu,
Efendim merhabalar, başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun efendim. Sağ olun.
Yeşilyurt'ta komşu oluyor. Evet, Yeşilyurt'ta. Çarşının oraya.
Çarşının oraya nereye?
Sağ olsun. Ee, bugün çok kıymetli annelerinize efendim son suluyoruz. Neler söylemek istersiniz? İstanbul Ses kanalımız var.
Üzgünüz hepimiz. Sevenleri burada. Kardeşlerim hepimiz geldik. Çok söyleyeceğimiz çok bir şey.
Evet, evet. Biz de size efendim başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Özlem Hanım efendim merhabalar. İstanbul Ses kanalımız var. Bugün çok kıymetli annenize son suluyoruz efendim. Neler söylemek istersiniz? Peki, çok teşekkürler. Başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim. Sağ olun. Melike Hanım efendim merhabalar. İstanbul Ses kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir ismi Tarık Akan beyefendinin kıymetli eşlerini Acun hanımefendi'yi son suluyoruz. Efendim neler söylemek istersiniz Melike Hanım?
Valla e, ben e, Acun'la Tarık e, herhalde dillere destan, masallara konu olabilecek bir aşk hikayesidir onlarınki.
Evet.
E,
Efendim size buna tanıklık ettiniz mi Melike Hanım birebir böyle?
ben ben ona ben Acun'la e, Acun'u çok gönülden çok sevdim. Her zaman çok sevdim. E, çok fazla birlikte olamadık ama e, genellikle böyle işte toplantılarda, bazen siyasi toplantılarda işte veya Tarık'ı andığımız e, günlerde onunla oturup konuşma şansını hep elde ettim.
Evet efendim.
Ve Tarık'ı kaybettikten sonra o hayatının işte bir yarım diyordu ya, o yarısını kaybetmiş oldu. Ee, öyledir bazı kadınlar inanılmaz e, büyük aşk yaşarlar, yürekten severler ve o nedense hayat ona artık güzel gelmemeye başladı.
Yürekten sever ve evet.
Bu da bir işte yapı meselesi. Ben de biraz öyleyimdir.
Öyle mi? Çok duygusalsınız öyle mi Melike Hanım?
Ee, birazcık öyleyim, duygusalımdır ama işte e, beni işte mücadelelerimiz falan devam ediyoruz tabii ama burada tabii ki bu bir hani ne bileyim insan hani önce evlat ama ondan sonra da bu evlat gibi bir e, yakın, yani bir yarısı işte hayatının bir yarısı.
Evet, evet.
Olamadı, koyamadı yerine bir şeyi.
İnşallah öbür dünya, biz inanıyoruz ki sevenler e, öbürkü dünyada buluşur.
Mücadele etti. Ben, ben de öyle düşün, ben de öyle düşünüyorum.
Ben inanıyorum.
Benim de öyle bir hissim var.
Var.
Yani Acun hani hem hani üzülüyorsunuz tabii bu dünyadan ayrıldı diye, bir daha göremeyeceksiniz diye, ama Tarık'a kavuşacağı için de aslında çok onun adına mutluyum. Çünkü ruhları bir baş, başka boyutta buluşacaktır.
Evet. Buluşacaktır.
O da zaten onu düşlüyordu.
Evet.
Kavuşacaklar, kavuşacaklar.
İnşallah. Biz de inanıyoruz.
Ee, yeri güzel olsun, ışıklar içinde olsun.
Evet. Sağ olun.
Sevgiyle ona diyelim.
Biz de siz kıymetli dostlar efendim başsağlığı ve sabırlar diyoruz Melike Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah.
Ruhu için El Fatiha. Cenab-ı Hak okumuş olduğumuz Fatiha suresini yüce katında kabul eylesin. Yüce Mevlamızın kendisine vermiş olduğu ömür sermayesini tamamlayıp mekanını cennet eylesin. Mevlam geride kalan kederli ailesine sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Bizlere de bu ölümlerden hakiki manada ibret alabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hani büyükler der ya, ana başına tac imiş, her derde ilaç imiş, bir evlat pir olsa bir anaya muhtaç imiş. Evet, anneler yemezler yedirirler, içmezler içirirler, uyumazlar uyuturlar, en zor zamanlarımızda yanımızda olurlar. Mevlam hayattayken sevdiklerimizin kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Hayatta olanlara da sağlık, sıhhat, afiyet, vefat edenlere de rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Evet, ölüm bir ayrılık değildir. Ölüm bir firkat, firkat değildir. Ölüm yeni bir başlangıçtır. Seveni sevdiğine kavuşturur. Mevlam ahiret hayatını sevdikleriyle, dostlarıyla kavuşmayı cümlemize nasip eylesin. Evet, tanıyanları bilenler olarak hali hayatında kemali sıhhatindeyken iyi bir insan, iyi bir hanımefendi, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Canı gönülden helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz şahitliği ve hak helalini kabul eylesin. Üç gün yatar, dördüncü günde toprak olacak şekilde imanla, Kur'an'la yapmış olduğumuz ibadetlerle bizler de Mevlamızın huzuruna temiz çıkabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hep beraber cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya uyduğu hazır olan imama, hatun kişinin niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Evvela sevgili Peygamberimizin ruhuna, bütün peygamberlerin ruhları için, aziz şehitlerimizin, kahraman gazilerimizin ruhu için, Cumhuriyetin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhuna, musallada bulunan merhume Acun hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Cenazemiz yeni Ayazağa mezara defnolacaktır. Mezarlığa gelecekler için de servis aracı mevcuttur. Allah rahmet eylesin.
Ee, efendim merhabalar. Bugün Acun Hanımefendi'yi sonsuzluyoruz. İsmi nedir öncelikle?
Aytaç.
Aytaç Bey. Efendim tabii Tarık Akan e, beyefendinin çok kıymetli eşlerini bugün Acun Hanımefendi'yi sonsuzluyoruz. Siz neler söylemek istersiniz?
Tarık Akan'ı tanıyoruz. Bakırköy'den tanıyoruz.
Siz de Bakırköylü müsünüz?
Bakırköylüydü. Tabii tabii buralıyım.
Evet.
Görürdük hep. Acun Hanım'ı da duyardık. Siyasi ortamlarda, sanat ortamlarında. Balerinmiş kendisi. Ben de yeni öğrendim.
Ama çok medyaya çıkmayan bir kişiydi değil mi Acun Hanımefendi?
Yo evet, evet ama sanat camiasında çok tanınan biri. Zannederim cenaze biraz aceleye geldi. Fazla kalabalık yok. Yani bir gün sonra olsaydı e, çok daha kalabalık olurdu.
Daha çok kalabalık oldu değil mi? Evet. E, efendim biz de sizi sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, çok teşekkürler.